Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, Kıbrıs Türk toplumunun barışçı, çağdaş, rasyonel mesajlarını Davos'taki dünya platformunda seslendirme imkanı bulduklarını kaydederek, burada geçirdiğimiz birkaç gün Kıbrıs Türk halkı ve Kıbrıs'ın geleceği için yararlı oldu dedi. Davos'ta Dünya Ekonomik Forumu'na katılan Akıncı dün akşam adaya döndü.
İyi akşamlar.
Akıncı temaslarıyla ilgili Ercan Havaalanı'nda basın toplantısı düzenleyerek Davos temaslarını değerlendirdi ve soruları yanıtladı.
Olacaklardır. Dolayısıyla bizim oradaki varlığımızın bir diğer anlamı da budur. Orada bulunmanın verdiği avantajla Kıbrıs Türk halkının barışçı kimliğini, çözüm kararlılığını bir kez daha orada bulunduğumuz tüm platformlarda ifade etme fırsatını bulduk. Müzakere sürecinde meşru haklarımızı koruyarak ortaya koyduğumuz çözüm iradesi artık dünyaca biliniyor, dünyaca değer veriliyor. Davos'a daveti bu çerçevede değerlendirilmesini e, rica ederim. Çünkü orası böyle bedel ödenerek, fiyatı ödenerek gidilen bir platform değil. E, bunun da altını çizmek isterim. Çünkü bu şekilde değerlendirmeler olduğunu işittim. E, biz davetli olarak katıldık. Herhangi bir bedel ödeyerek gitmedik e, oraya. Diğer bir vurgulamak istediğim konu orada yaptıklarımızla ilgilidir. Önce Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile üçlü bir zirve yer aldı. Ee, bir durum değerlendirmesi yaptık. Müzakere sürecinin içinden geçtiği durumla ilgili ve geleceğin planlamasını yapmaya çalıştık. yirmi dokuzunda Ocak ayının son görüşmesini yapacağız Sayın Anastasiadis'le. Onun öncesinde Sayın Eide ile buluşacağız bir gün öncesinde. Orada e, Sayın Ban Ki-moon'un da bulunmasından istifade ederek böylesi bir üçlü zirve benim açımdan da yine bir ilkti. Yani Davos'a gitmek Kıbrıs Türk halkı adına bir ilk. E, ben de seçildikten sonra üçlü bir zirve anlamında bir ilk buluşmayı gerçekleştirdim. Çünkü bundan önce iki kez buluştum ben gerçi Sayın Ban Ki-moon'la. Ama üçlü bir zirve ilk kez yer aldı. Bir de e, sanıyorum çok uzun zamandan beri e, belki de hiç şimdiye kadar hiç e, hiçbir platformda gerçekleşmemiş olan bir ilk, e, bir dünya platformunda iki toplum liderinin ortak bir e, platformu e, paylaşması ve eşit statüde bunu paylaşması.
Ben şunu ifade etmek isterim. Sayın Anastasiadis'te bulunduğumuz her ortamda iki toplum lideri sıfatımızla bulunduk. Birleşmiş Milletler çerçevesinde yürütülen müzakereler zaten öyle. İster Kıbrıs'ta olsun, ister New York'ta, şimdi de Davos'ta hiç farkı yok. İki toplum lideri sıfatıyla orada yer aldık ama aynı çerçeve panelde de geçerli oldu. Dolayısıyla bir dünya uluslararası platformunda iki toplumun liderleri olarak yer aldık ve mesajlarımızı dünya kamuoyuna iletme fırsatımız oldu.